Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine bu güzelliklerle başlıyoruz. Bu aralar başrolümüz çiçekler. Arkadaşlar, bugün yine ben bir ilaçlama yaptım. Yarın da yapacağım yine aynı şekilde. 3 gün boyunca her gün ilaçlama yapacağım. Daha sonrasında bir hafta sonra tekrar yapacağım. Sonra bir hafta sonra tekrar yapacağım. <laughs> Anca öyle kurtuluyor. Çünkü daha öncesinden tecrübeliyim ben. Unlu bit olmuştu çiçeklerim. O yüzden bugün biraz daha iyiyim bu arada arkadaşlar. Sesimden de belli oluyordur. Şöyle bir ilacım var. Bunu kullanıyorum. Koruma Gor 40 EC bir şeyler bir şeyler yazıyor. Bunu işte unlu bit ilacı için almıştım. Daha doğrusu ablam alıp göndermişti. Muğla'da yoktu. Bunu bu şekilde yazmışlar. 1 litre suya 2 cc 15 gün sonra tekrar diyor ama ben o şekilde kullanmıyorum. 3 gün üst üste yapıyorum. Ondan sonra bir hafta sonra yapıyorum. Ondan sonra bir hafta sonra daha tekrar yapıyorum. Çünkü toprağını temizlemediğim için yani ben bunları çıkartıp söküp tekrar yıkayıp tekrar ilaçlayıp buraya tekrar dikmem lazım. Bu toprağı değiştirmem lazım. Oo, çok iş. Çiçekler de hırpalanacak bu arada, mahvolacak. Şu pusu borum da ne güzel olmuş. Güneşten yanmıştı. Bakın yanak yaprakları hep alta inmeye başladı. Öyle arkadaşlar. O ilacımı göstereyim dedim. Bunu kullanıyorum. Şöyle bir şeyim var. Yarım litrelik bir cc koyuyorum bunun içine. Şırıngam var. Aşı şırıngası. Şırıngayla böyle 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 sıkıyorum her yerlerine. Elimle ters düz ediyorum çiçekleri filan. Böyle bol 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 göbeklerine göbeklerine içlerine şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. <laughs> Bol bol ilaçlıyorum. Ya bir yorucu oluyor tabii. Aslında bir pompa almam lazım artık benim. O seviyeye geldim. İnşallah alacağım. <laughs> Şimdi ben bu ilaç buradakileri bir kamerayı açmadan önce ilaçladım arkadaşlar. Hani dedim bir göstereyim yine size son durumu. Fazladan sıkıyorum şu anda. Bu ilaç çok güzel. Hem şey bırakmıyor. İz bırakmıyor. Leke yapmıyor yani. Hem de etkili bir ilaç. Bakın kübik forstum çok güzel oldu. Şimdi size şunu gösterecektim arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz kaktüsümün yavrularını? Baksanıza. Bu tarafında yok ama güneş gören tarafında her yerinden yavru vermeye başlamış. Nasıl olacak bakalım. Geçen sene bunu yavrulamıştı bir tane. Bunda yok. Bu çiçek açmıştı geçen sene. Ha, bunda da var bir tanecik bu tarafta <laughs> altta. Çok güzel. Maşallah. Maşallah kızlarıma. Serenam da her gün daha da büyüyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Baksanıza buraya artık kapadı yani. Sığmaz gibi oldu. Yani çok hoşuma gidiyor. Her gün yeni bir şey görüyorum çiçeklerimde. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel oluyor. Şunu da gördüğümde çok mutlu olmuştum. Şimdi dün bunu kendi çektiğim videoyu televizyonda izlerken gördüm arkadaşlar. Fark ettim yani. Ay çok mutlu oldum ama. <laughs> Baksanıza çok güzel. O da açılmadı örümcek ağ öyle kapandı da kaldı. Bakın. Kusura bakmayın arkadaşlar, hala burnumu çekiyorum ama artık ne bulursam da kullanıyorum. Burun damlası, boğaz spreyi, pastil, grip ilacı, ağrı kesiciler. <laughs> Bu petunyanın da bu ölen çiçeklerini almam gerekiyor. Petunya bakmanın püf noktalarından biridir arkadaşlar. Bu ölen, geçen çiçekleri temizlemeniz gerekir. Evet. Şimdi biraz daha kapının önüne gidelim isterseniz. Bayağıdır orayı göstermiyorum ben size. Kapının önünde baktım. Orada bitlenme yok. Çiçeklerimde sadece bitlenen kısım şu kısım arkadaşlar. Bu bitlendi ve şunlar bitlendi. Şu sedumlarım bitlendi. Başka bitli bir yer yoktu. Ha, bir de şunun ortasında biraz vardı. Başka bir yerde yoktu arkadaşlar. Ama öyle bir şey ki durup durup ilaçla yıkamak geliyor yani içimden bütün çiçekleri. <laughs> Burada hava yine çok güzel arkadaşlar. Yazı yaşıyoruz. Havalarımız tekrar ısındı çok şükür. Bunlarda bir bitlenme göremiyorum. Yani kapının önüne geçelim arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrardan bu Yakus kolyem de çok güzel oldu burada. Burada hep ölen yaprakları temizliyorum. Bu saksımdan çok yaprak aldım. O da gayet güzel oldu. Altındaki her şeyi temizledim dün. İyice kontrol ettim. Bunda bir böcek bir şey, herhangi bir şey var mı diye. Yok arkadaşlar. Çok şükür ki yok. O yüzden bunu biraz yüzeysel yapacağım. Alakam serosum. Geçenlerde arıyordum ya o. <laughs> Bakın burada bir tane litops unutmuşum. Gayet sağlıklı görünüyor. Şurada da bir tane litops unutmuşum. O da gayet sağlıklı görünüyor. Bir de şurada bir tane litops unutmuşum. <laughs> Bu da gayet sağlıklı büyüyor burada gördüğünüz gibi. <laughs> Ya onları da ellemedim. Baktım gayet sağlıklılar, mutlular. O yüzden ellemedim. Evet. Allah Allah. Ne oldu sana şimdi? Pompam bozuldu arkadaşlar. Ah, evet çalışıyor. <laughs> Onları da böyle ilaçlayacağım arkadaşlar. Neyse ben kapatayım arkadaşlar. Bakın çiçek açmaya devam. Aşkın gözyaşı da bir sürü yavru veriyor. Gördüğünüz gibi. Sukulentlerim de gayet iyi. Bunlarda da bir böceklenme yok arkadaşlar. Şimdi ben bunları ilaçlayacağım, bu güzellikleri arkadaşlar. Çok işim var. Allah parmağıma yardım etsin. <laughs> Bugün bu kadar olsun arkadaşlar videom. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.